Öyle Murat Hoca'nın he?
Benim Murat abimin kulağı duymuyor. Nasılsın diyorum.
Şimdi bak, ben de Ordu vilayetinin tavla şampiyonuyum.
Evet, tavla tavla.
Ordu vilayeti tavla şampiyonusun.
Ha, Ordu vilayetinin tavla. İstanbul'da Trabzon'a gittim.
İstanbul'da yarıştı.
Sadal Uşağı dedim ki, bak Sadal Hoca dedim ki, sen bu adı, bu dedim çirkin karı niye aldın dedim.
İstanbul'da yarıştı.
Sen onun dedi işine bak dedi. Ben şimdi oğlunun adresini arayıp bulamıyorum. Kerem Alıcık. Anladın mı?
He.
Bir ayakkabı isteyeceğim bundan. Varsa gönlünden.
Sen tavla şampiyonusun. Aynı zamanda da müzik şampiyonuymuşsun sen.
Ha.
Müzik müzik.
Evet.
Türkü de güzel söylüyormuşsun.
Ya. Trabzon'da Beyoğlu'ndan beri gittim. Trabzon'a gittim.
Sen şimdi Beyoğlu'nu, Taksim'i bırak bize Murat abi.
Ne günler vardı. Fatma Gelin ayağını nasıl kaldırdığını göremezdim. Ya çevik, o kadar çevik bir karıydı Fatma Gelin. Ya
Bir de türkü söyle Murat abi.
yok, türkücü söylemem.
Şeyi söyle.
Yok.
Akkuş'un gürgenlerini.
Söylemem. Yok, söyle. Vardı, söyledim bir kere. Ama 89 yaşıma geliyor. Olacak değil.
Yarıştı 89 değil.
Ha, şimdi yok. 89 yaşıma geliyor.
Arı işlerini bıraktın mı?
Ya.
Bunu bana devrettim.
He?
Arı petek işleri ne oldu?
Anlamadım.
Arı arı değil. Arı arı.
Ağrı devam ediyor. Ama az. Az azaldı. Şimdi yok ya. Ben yine görür, kulaklarım duymuyor. Gözlerim cam gibi görüyor. Ay, günlük yumurtayı görüyor var onun.
He, güzel.
Ama kulağım duymuyor içerikler.
Kulaklık taksana, kulaklık.
Ya 3 tane var ama ana kulağı gibi olmuyor. Yok. 3 tane var ha cebimde. Bak.
Abi bir tanesini tak da duyarsın.
Bir bakıyorum yok.
Pili bitmiştir belki.
He?
Pili bitmiştir, pili.
Ben iyiyim o. Allah Allah. Bir de <laughs> bana yana ihtiyarı diye kimse öyle oynamıyor. Bak. Kimse ben kimsenin çayını içmem. Ama zamanında öyleydi.
Hüseyin kardeşler nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İşler nasıl? Kömüre zam geldi mi bu sene?
Yok, düşüş var şu an.
Düşüş var. İyi. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Hadi güle güle.
Ben onu
Ne oldu Beytullah, bir sıkıntı mı var? Niye ya? Hayrola?
Sıkıntısı olmayan insan olur mu?
Ekmek yiyorum diyorsun yani. Kuru kuru ekmek yiyorum diyorsun.
Derdi olmayan insan olur mu?
Nasılsın abi, iyi misin? Allah iyilik versin. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun Suat kardeş. Benim iğneci İbrahim abimin oğlu gelmiş. Hoş gelmiş. Yalıköy'e şeref vermiş. Çekiyorum seni. Tamam. Çetin kardeş yüzüne ne oldu? Trenden mi düştü?
Ya
Kazalar. Oldu, kolay gelsin.
Ya, yarısı boşa gitti, yarısı şeye geldi falan hesabını yaptın ya. Taksicinin şeyi bu işte. Böyle yarım püskürtle hayatı geçirmeye çalışıyor.
Ne oldu Güngör? Çok sıkıntın var ya.
Abi sıkıntı hep sıkıntı. Görüyorum şu hükümet bana ne yaptı bak. Abu hallere koydu. 40 senelik taksiciliği bıraktırdı bu abi hükümet.
Hükümet seni çalışmaya niyetin yoktur da ondan bırakmıştırsın.
Abi baksana şuraya.
Herkes çalışıyor da sen niye çalışmıyorsun?
Baksana şuraya ya. Kütük gibi yatıyor arabalar. İş nerede ya?
Oğlum daha ne yiyorsun ya?
Adam kuru simit diye bak iki tane taksici.
Adam kuru simit mi yiyor, adam bisküvit yiyor. Gidiyor oradan ekmek alsın, ekmek yesin.
Yok yok yok, ekmek alacak bir şeyimiz yok.
Oo, çay da var adam. Çaylar da geldi. Tavşan kanı Erdoğan'ın çayları da getirdi.
Sağ olsun bisküt çay işte. Çayımız dostlardan, bisküt arkadaşlarımızdan böyle devam ediyor hayat. Yapacağımız bir şey yok.
Evet. Bugün abicim seni takip ediyorum. Vatandaş ben fakirim diye 4000 lira simide vermiş. 4000 liralık simit diyor. Şu gidişe bak ya. Gidişe bak, gidişe. He. Giderden madem fakirlik var diyorsun, ekmek ye. Oo, ben seni görmeyeli saçların ne gürleşmiş ya. Şampuanımı değiştirdin.
Evet kardeşim. Evet.
Teşekkür ederim, çayını içeceğim. Sen şimdi bana bir de simit söylersin. Ben öğlen yemeği de yemedim.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Tamam. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam Lütfü abi.
İşleriniz nasıl?
Allah'a şükürler olsun. İşlerimiz çok iyi. Malı satmada yetiştiremiyoruz.
Evet. Neyse sen mal satmıyorsun da sen nakliyecilik yapıyorsun. Şimdi bırak mal, ne satıyorsun sen? Sen nakliye işlerin iyi.
Ama babam satıyor.
Ben ona soracağım zaten onun işleri. Mehmet abi.
Efendim.
Abi sen şeyi düşünüyormuşsun, işlerin zayıfmış, bir katır alıp da nakliyeci işine sen başlayacakmışsın.
Aynen.
Oğlun tır yapıyor, sen de katırla nakliyecilik yap.
Arıyorum arıyorum. Şuraya yiğit bir katır arıyorum.
Eski işlere döneceğiz geri ha.
<laughs> Şimdi Mehmet abiyle biz vergi dairesine gittik. Nakliye belgesi alacağız. Müdür buna sordu, senin kamyon var mı üzerinde? Müdürüm bana ne soruyorsun dedi. Ben dedi eskiden bende dedi katır var dedi. Babamın katırı dedi. Ben ondan nakliyecilik yapıyordum. Hala yapıyorum dedi. Bu belgeyi bana vermeyeceksiniz de kime vereceksiniz dedi. <laughs> Müdür başladı gülmeye. Vardı değil mi öyle bir anımız?
Vardı vardı, evet.
Oldu, çok teşekkür ederim. Şimdi esas konuya gelelim.
Evet Lütfü abicim buyur.
Abicim sigorta paralarının bugün son günü. Allah esnaflarımıza kolaylık versin. Ben video kapatıyorum. Parayı sizden öyle isteyeceğim.
Tamam.
Şu anda doyum lokantasındayım. İbrahim Bey, ay sonu ödemelerim var kardeşim.
Abicim.
Abi hayatta yüzüm... Bak şimdi sayayım. Ay sonu ödemelerim var dediğin zaman İbrahim senin yüzüme bakmaz.
Ne demek? Ne demek? Kaç lira vereyim abi?
Sen veriyorsun.
Allah razı olsun.
Abi senin gönlün zengin ama adama bak, az adama. Yüzleri karardı. Yüzüme bile bakmıyor.
Para isteyeceğin zaman İbrahim'den isteme, benden iste.
Tamam, bundan sonra sahip senden isteyeceğim.
Tamam.
Bak.
Bir de Özlem abladan iste.
Tamam Özlem, bir de senden isteyeceğim. Beni gördü, lokantayı terk etti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Selamünaleyküm. Fatsa'dan misafirlerim gelmiş.
Aleykümselam.
Fatsa'dan dedim, misafirim gelmiş.
Eyvallah.
Seyfi abi hoş geldin.
Eyvallah. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Bu Yalıköy havası güzel değil mi burası?
Ya ne demek ya? Bizim çocukluğumuz burada geçti. Yalıköy'e laf söyletmem ya. Sen dur ya. Sen daha yukarıdaydın ya. Allah beni konuşturuyor bunlar ya. Yüzmeyi burada öğrendik. Köprüye bak.
Evet.
Az göster köprüyü.
Göstereyim.
Yüzmeyi köprüde öğrendik. 8-9 yaşında. Bak dinle. Günde 5 defa denize girerdik. 5 defa. Hava bozuk oldu mu Ali dere. O zaman derede denize giriliyordu. Suya giriliyordu biliyorsun.
Temiz, temiz.
Temizdi tabii o zaman.
Ya ne demek canım? Bak yüzüyorduk şuraya. Yani gerçekten değil mi? Yalıköy ayrı bir şey havası var.
Köprüyü çektim de yarın 1 Temmuz
Biliyorum. Deniz Bayramı, Deniz Bayramı.
kutlama, Deniz Bayramı kutlamaları var.
Evet, evet, evet.
Çalışmalar devam ediyor.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Abi memnun oldum.
Ne demek?
Ali Bey sen nasılsın?
Teşekkür ederim lütfen. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, görüşürüz.
Yalıköy'ün gençleriyle beraberim.
Ne oldu senin ya, yüzün mavi olmuş. Şey mi, şeker mi yedin renkli şekerden?
Emrah kim verdi sana?
Burada şey lise sınavına giren biriniz var mı?
Hiçbir LGS'ye girmedi.
Siz nerede okuyorsunuz?
Ben sanayide okuyorum. Liseye yeni geçtim.
Yeni liseye yeni geçtiniz. Gerçekten sen ne yedin?
Şeker yedi. Şaka sakızı, şeker sakızı.
Sakız yedi.
Tamam gençler. İyisiniz de?
Seni sana biz iyiyiz.
İyi. Hadi. Yalıköy Lütfi Aydın YouTube sayfamda paylaşacağım. Abone olun sayfaya.
Tamam.
Bak 4 tane abone bekliyorum sizden.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben hemen şimdi olayım abi de.
Ol ol. Hemen ol.
Alıyorum. Aha ben de alıyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Gel gelme, böyle gelme.
Vay, benim İstanbul'dan misafirlerim gelmiş.
Böyle gelme.
Tam böyle bir evet çiftlik hayatı yaşıyor. Nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Hoş geldin. Böyle gelme etme, ne oldu?
Nasıl geleyim?
Azıcık tamam.
Abi ne otobüsle mi geleceğim? Nasıl geleceğim? Bir söyle ya.
Sen beni kötü yakaladın şimdi. Ekmek elimde ekmek yiyordum.
Ye abi, ekmek ye. Ne güzel.
Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin? İyi.
Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
Geldiniz, her sene geliyorsunuz.
Oo, çok şükür. Baksana benim salatalıklarımı da göster. Bak çok güzel. Bak patlıcanlarıma, güllerime.
Evet, patlıcanları, salatalıkların çok güzel.
Gülleri de reçel yaptım.
Güzel. Allah hayırlısıyla yemek nasip etsin.
Amin cümlemize, hepimize, hepimize. <laughs>
İyi, hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyim Allah'a şükür. Görüşürüz.
Görüşürüz canım benim.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz. İnşallah görüşürüz.
Bu Karadeniz zekası. Kuzineyi şeye bağlanmış, zincirle bağlanmış. Allah Allah.
Kilidi göster kilidi.
Şey ya. Bu hayrola ya, bu kuzine zincirle bağlamışsın demire, dire.
Hırsız çok hırsız hırsız.
Kuzineyi de mi çalıyorlar?
Kuzineyi çalıyorlar. Kötü arkadaşımı çaldılar. Buradaki demirleri çaldılar. Buraya ne bıraksam çalıyorlar.
Benim anamdan kalan, babamdan kalan harani kazanları, tavalar, tencereler, siniler ne bulursa hepsini çaldılar evde.
Ben buradan gittikten sonra şöyle bir burayı bir tarıyorlar şöyle. Yine ne var ne yok. Çalıyor hepsini.
Allah ıslah etsin, ne diyeyim.
Allah istersin. Haram olsun. Ben de haram ediyorum.
Tamam.